Şekildeki paralel levhalar sisteminde X levhasından serbest bırakılan artı Q yüklü cisim K noktasından VK hızı ile L noktasından VL hızı ile geçmektedir. Buna göre VK bölü VL oranı kaçtır? Evet, buradaki üreticinin kutbu artı. O zaman burası benim artı levha gibi davranır. Burası eksi levha gibi davranır. Eksi levha. Artı levhanın olduğu potansiyel farkım üreticinin potansiyeli. Yani burası 600 volt gibi olur. Burası da 0, eksi 0 olarak kabul ediliyordu. Elektrik alanımda artıdan çıkıp eksiye girecek şekilde oluşur elektrik alanı. Artı yüklü cisimlerde elektrik alanı elektriksel kuvvetim aynı yöndedir. Hareket yönüm de bu tarafa. O zaman bu levhalar arasında hareket yönüm elektriksel kuvvetim aynı yönde olduğu için pozitif anlamda iş yapılmış olur. Burası benim artı kutup. O zaman bu levha bu paralel levhalar için artı kutup olarak davranır. Peki bu eksi, bu da eksi olarak davranır. Bu levha, bu devre için burası 900 volt gibi olur. Burası ise ne olur? Sıfır olarak kabul edilir. Artıdan çıkıp eksiye girecek şekilde elektrik alanım oluşur. Artı yüklü cismin buraya geldiğinde yine elektrik alanı aynı yönde elektriksel kuvvetim var. Hareket yönüm de bu tarafa. Yine burada pozitif anlamda iş yapılmıştır. Hem burada hem burada pozitif anlamda ne yapılmıştır? İş yapılmıştır. Şurası birincisi için potansiyel farkı düşünecek olursam 4D'ye potansiyel farkım ne olur? 600'den 0 çıkarırsak 600'dür. D'ye ne olur buradan? 600 bölü 4'tür. Yani 150'dir. 2D'ye ne olur? 2D'ye 300 olur potansiyel fark. 3D'ye ne olur? 450 olur potansiyel fark. Peki şurası için düşünecek olursak 2, 4, 6. 6D'ye potansiyelim 900. 900 yapar. O zaman buradan her D'ye ne olur? 150 olur. 2D'ye ne olur? 300 olur. Peki devam edelim şimdi. Yapılan işimiz eşittir taşınan yük çarpı potansiyel fark eşittir. Bu da son kinetik enerji eksi ilk kinetik enerjiydi.
Evet, serbest bırakıldığı için ilk kinetik enerji ne olarak alacağım? 0. Taşınan yüküm Q. Şimdi X ile K arasını düşüneceğim arkadaşlar. Bir de pozitif anlamda iş yapıldığı için artı Q çarpı ne olur? 1, 2, 3D. Birinci levha için 3D de potansiyel farkım ne olacaktı? 450. 450 eşittir arkadaşlar. Son kinetik enerjim, yani K'nın kinetik enerjisi ya da K noktasının hızının karesi. Çünkü hızının karesiyle kinetik enerji doğru orantılı, yani VK'nın karesidir diyebiliriz. Yani buradan VK'nın karesi eşittir 450 Q diyebiliriz arkadaşlar. VK'nın karesi. Bunu unutmayalım. Evet, şimdi en baştan L'ye kadar gelelim. En baştan L'ye kadar gelelim. Şimdi arkadaşlar taşınan yüküm artı, çünkü pozitif anlamda iş vardı. Birinci devreyi düşünecek olursam nedir? Tamamen kat ediyor. Yani potansiyel farkım nedir? 600. İkinci levhaya geliyoruz. Şunu kaç tane levha varsa şu bağıntıyı önce onlar için yapıyoruz arkadaşlar. Yani 3 tane ise artı Q1 çarpı V1 artı Q2 çarpı V2 veya negatif anlamda iş yapılıyorsa artı Q1 çarpı V1 eksi Q2 çarpı V2 deriz. Pozitif anlamda burada da iş yapıldığı için artı Q çarpı burada kaç D alacağız? L noktasını alacağımız için 2D alacağız. Bakın burası 2D. 2D'ye düşen potansiyel farkım nedir burada? 300'dür. Evet, çarpı 300 eşittir. Son kinetik enerjim L noktasının kinetik enerjisidir. Yani L noktasının hızının karesidir. Buradan da L noktasının hızının karesi 600Q, 300Q, 900Q eder. Bizden VK bölü VL, yani VK'nın karesi bölü VL'nin karesi dersek VK'nın karesini 450Q buldum. VL'nin karesini 900Q buldum. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsam 1 bölü 2. Kök içine alırsam o zaman burası ne olur? VK bölü VL oranı 1 bölü kök 2 ya da kök 2 bölü 2 olur arkadaşlar.